Ben aşkı hançerle tattım. Onu kaybetmemek için kendi canımı veririm.
Senin böyle bir havan değişmiş. Cihan'la baş başa kalmak sana çok yaramış. Aşkına da karısına da sahip çıkmış işte.
Oğlum yüzüne, gülüşüne, bakışına bir renk gelmiş senin ya. Ha?
Aşktandır.
Yakında hayırlı bir haberle muayenehanemin kapısını çalarsınız diye bekliyorum.
Yakındır inşallah. Bir tane kızım olsun istiyorum. Hançer'e benzesin.
Gelin yeni bölümüyle yarın akşam Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.